Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk savaş gemisinin önünü kesen Fransız gemisine bakın ne oldu? Türk savaş gemisinin geçtiğimiz dönemde önünü kesmeye çalışan Fransız Corbett Firkateyni ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. 15 Eylül 2023 tarihinde Fransız donanmasının Corbett Firkateyn'inde, NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2'ye intikal ettiği sırada yangın çıktı. Geminin makine dairesinde çıkan yangın, mürettebat tarafından söndürüldü. Güvenlik sebebiyle görevi iptal edilen Corbett Firkateyni, özel olarak kiralanan bir römorkörün eşliğinde düşük hızda Fransa'ya geri döndü. Corbett, henüz 2021 yılında modernizasyona uğramıştı. Gemide çıkan yangın sebebiyle soruşturma başlatıldı. Fransız Corbett Firkateynini Türk kamuoyu yakından tanıyor. Corbett, 10 Haziran 2020 tarihinde Türk savaş gemilerinin koruması altında Akdeniz bölgesinde seyir icra eden kargo gemisi Çirkin'i durdurmak istedi. Olayın ardından TCG Gökova ve TCG Oruç Reis firkateynleri Corbett'e müdahale etti. Uluslararası anlaşmalara aykırı olarak Corbett, ilk olarak TCG Gökçeada Fırkateyni ile bölgedeki kargo gemisinin arasından, ardından ise TCG Gökova Fırkateyni ile TCG Oruç Reis Fırkateyn'in arasından adeta makas atar gibi geçiş yaptı. Akabinde Corbett'e, Oruç Reis Firkateyni tarafından angajman radarı ile radar aydınlatması gerçekleştirildi. Olayı NATO'ya taşıyan Fransa, Oruç Reis'in silahlarını Corbet'e çevirmediği için mağlup olan taraf olmuştu.